Hepiniz Oyuncunun Gamepad'i kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı videoda beraberiz. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte bir rehber videosunda beraberiz. Öncelikle bu videomuzda ne yapacağız? Bu videomuzda hani belki telefondan bir işte YouTube'la ilgili bir şeyler yapıyorsunuzdur falan. Şimdi biliyorsunuz telefonunuzda videoların boyutları çok olabiliyor ve bu videoların boyutları çok olursa sizin başınıza şöyle sıkıntılar çıkıyor. Atıyorum işte video yükleme süresi uzuyor. Atıyorum telefonunuzda yer kalmıyor veya başka sorunlarınız oluyor. İşte kaliteyi falan düşürüyorsunuz. Buna çözümünü buldum gibi oldu. Şimdi ilk önce bir uygulama indiriyoruz. Ya da Video Zip diye. Bu Video Zip'i açıyoruz. Buradan işte atıyorum girdiniz. Buradan işte ben use recent video diyorum. Burada biliyorsunuz bir önceki videomuz bu. Videomuzun işte bakın ilk önce girmeden önce atıyorum 20 MB'ın altında bir video çekememişsinizdir zaten. Atıyorum ki 500 MB'lik videoyu 200 MB'a düşürdüğünü gördüm ve 500 MB'lik video atıyorum işte 5 dakikada yükleniyorsa 200 2 dakikada yükleniyor. Yani 3 dakika sizin karınız oluyor. 3 dakikada bir video daha çekiyorsunuz gibi atıyorum. İşte buradan altta seçenekler var işte atıyorum video size var, quality var. Quality zaten biliyorsunuz kalite demek. Video size da videonun boyutu demek aslında ama burada işte 720p, 480p, 360p, 244 var mı bilmiyorum. Yok zaten hani yapmayın da 640 var. Acayip olarak hiç kullanmadım. 740'da kalsın zaten çok büyük boyut olmuyor. Buradan videoyu kesebiliyorsunuz atıyorum işte böyle buraya kadar diyorsunuz ya da buraya kadar ya da işte başları al şurayı kapat gibi şeyler yapabiliyorsunuz. Sonrasında ise bitirmek istiyorsanız compress'e basıyorsunuz ve o videoyu küçültüyor. Video gerçekten küçülüyor. İşte initializing diyor şu an. Bakın video küçülecek. Atıyorum 82 MB videoyu küçültebiliyor. Ben cancel yapıyorum. Gerek yok. Zaten küçülttüm ben videoyu yükledim. Videolarınızı böylece bu 80 MB videoyu arkadaşlar 25 MB'a düşürdü ve ben bir dakikada videoyu yükledim. Gerçekten 1,5 dakika falan yükledim. Videoyu çekmek, video yüklemekten daha uzun sürdü. Gerçekten bu benim için çok acayip bir şey oldu Türkiye şartlarında. Bu hani video ziple videolarınızı boyutunu küçültebilir ve böylece bir manada render aslında budur. Render demek kırpmak demektir aslında bir manada da. Hani rendelemek manasında kullanılabilecek bir şeydir render. Kırpmak, küçültmek, boyutlarını küçültmek anlamındadır ve bu da render aslında. Video zip yani zip dosyasına kadar küçültme manasına geliyor bunlardaki açılımı ama aslında öyle bir kullanım yok. Bundaki kullanımı videoların fazla olan yerlerini küçültüp videonun boyutunu küçültmek ve böylece gerçekten işe yarıyor yani. Yalandan falan yapmıyor. Şu an Google Play'de var mı bilmiyorum ama yoksa da internetten bakarak bulabilirsiniz Video Zip APK yazarak.
Karşınıza çıkacaktır illaki. Çok da küçük böyle kısa bir uygulama. Sadece tek ekran falan var. Kullanımı kolay. Anlatmıyorum nasıl kullanılacağını. Anladınız, gördünüz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, eğer kanalıma destek olmak istiyorsanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok desteğinize ihtiyacım var. Eğer aklınızda bir fikir varsa yorum olarak atabilirsiniz ya da bir sorunuz, bir probleminiz varsa atabilirsiniz. İyi günler, iyi oyunlar. Oyunsuz kalmayın.